Hasan'ım söz senin. Ben artık bundan sonra ne yapayım bilemiyorum.
Evet. Ben bir şarkı okuyacaktım. O şarkı da son günlerin çok sevilen bir şarkısı. Hani Ah Aşk var ya.
Ah, aşk.
Fakat Çiğdem olunca Çiğdemsiz okunmaz bir şarkı. Çiğdem'le beraber okuyalım, olur mu? Hadi. Alkışlarınızla.
Ah aşk, kapını çalar bir gün, şaşırır kalırsın sen de anlamazsın. Ah aşk, kapını çalar bir gün, şaşırır kalırsın sen de anlamazsın. Sevdi gönlüm, sevdi gönlüm, görmeden bilmeden sevdi gönlüm, yandı gönlüm, yandı gönlüm, ah için her gece yandı gönlüm.
Ah aşk, ağlatıp güldürür, isyanı tattırırsın. Ah aşk, ağlatıp güldürür,
İsyanı tattırırsın. Sevmeyi, bilmeyi öğretirsin. Sevdi gönlüm, sevdi gönlüm, görmeden bilmeden sevdi gönlüm, yandı gönlüm, yandı gönlüm, ah çekip her gece yandı gönlüm.
Sebep bazı Leyla, bazı Şirin'di. Hatırım için yüce dağlar devildi. Bilek gücüm Ferhat ile büküldü. Kuvvet benim, kudret benim, fer benim. İlahimle Mevlana'yı döndürdüm. Yunus'umla öfkeleri dindirdim. Günahımla çok ocaklar söndürdüm. Mevlana'm hayır benim, şer benim. Kimsesizim, hısmım da yok hasmım da. Görünmezim, cismim de yok resmim de. Dil üzmezim, tek hece var ismimde. Barınağım, gönül denen yer benim. Benim adım, benim adım aşk.
Ah aşk, sebebin olur bir gün, sever aldanırsın, sen de anlamazsın. Ah aşk, sebebin olur bir gün, sever aldanırsın, sen de anlamazsın. Sevdi gönlüm, sevdi gönlüm, görmeden bilmeden sevdi gönlüm, yandı gönlüm, yandı gönlüm, ah çekip her gece yandı gönlüm.
Ah aşk ağlatıp güldürür, isyanı tattırırsın. Ah aşk ağlatıp güldürür, isyanı tattırırsın. Sevmeyi bilmeyi öğretirsin.
Sevdi gönlüm, sevdi gönlüm, görmeden bilmeden sevdi gönlüm. Yandı gönlüm, yandı gönlüm, ah çekip her gece yandı gönlüm. Sevdi gönlüm.
Şimdi de çok değerli büyük usta Bircan Pullukçuoğlu'nu sahneye davet etmek istiyorum. Alkışlarınızla.
Herkese saygı ve sevgilerimle hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Kıymetli arkadaşlarımı kutluyorum. Sevgiler, saygılar Çiğdemciğim, ağzına sağlık. Ağzınıza sağlık beyefendi. İyi ki varsınız.
Teşekkür ederim.
Fazla vaktinizi almayalım. Arkadaşlar bayağı bir yoruldular çünkü. Bir türkü okuyalım. Ormancı diyelim ama hep beraber okuyalım. Açık. Çıktım belen kahvesine, baktım ovaya, baktım ovaya. Bay Mustafa çağırdı nam oynamaya. Ormancı da gelir gelmez yıkar masayı, yıkar masayı.
Söz anlamaz ormancı çekmiş kafayı. Aman ormancı, canım ormancı, köyümüze getirdin yoktan bir acı.